Şimdi okuduğum ayetlere kısaca mana vereyim de meselenin ciddiyeti daha iyi anlaşılsın diye. Önümüzde ölüm var. Kella izâ belagatit terâkî. Birden gelecekler, adamın ayaklarının parmak uçlarından çekecekler. Yardımcı melekler çeke çeke başlayacak parmak uçları soğuma, oradan dize doğru, bele doğru soğuya soğuya gelecekler. Tam bu can boğaza gelecek. Buraya geldiği zaman Ezrail aleyhisselam devreye girecek. Ama ben size bir hadis rivayet edeyim. Men kara kul dubura kulli salatin atel kürsi, her namazdan sonra ayetel kürsiyi huzurla, huşu'la bir kere okusa, okuyoruz ya namazlardan sonra. Tevella tevellallahu kabza ruhi indel mevt. O adam diyor öleceği zaman Allah onun canını almayı Ezrail aleyhisselama da bırakmaz, kendi kudret eliyle alır diyor. Allah da diyor pis ruha kudret elini bulaştırmaz. Demek ki o adam imanlı ölür diyor. Aman ayetel kürsiyi bırakmayın. Beş vakit namaz. Dinin direği, dinin direği müminin miracı namaz diye bir kitap yazdım. Şu kalınlıkta. O kitabı okuyan bir insan namaz kılmamış mümkün değil, yapamaz. Öyle tehlikeler var, öyle tehditler var. Adamın birisi diyor, benim hanım gevşekti sabah namazlarına, o kitabı bir okudu diyor. O ahirette kabirdeki yılanları, akrepleri, bir hadisleri, rivayetleri bir okudu diyor. Şimdi beni kaldırıyor diyor. Aman aman aman. Ya ölüm var, ahiret var kardeşim. Yan gelip yatamayız ya. Can boğaza gelir. Ve kîle men râk. Şimdi hocalar başına gelse kim efsun edecek, okuyacak? Doktorlar gelse kim iyi edecek? Ölüm geldi. Şimdi eğer adam imanlıysa rahmet melekleri gelip canını alırlar, teslim alırlar Ezrail Aleyhisselam'dan. Eğer adam imansızsa, fasıksa melekler derler ki bu pis ruh, ben elimi bulaştırmayayım, sen alır mısın? O diyecek, ben elimi bulaştırmayayım, çok pis, murdar, iman yok, namaz yok, abdest yok, bir şey yok. Sen al. İşte o zaman diyor kim alacak denecek. Ama merak etme. Yani benim ruhum pis diye dünyada kalırım zannetme. Çeker alırlar. Ve zanne ennehu'l firâk. Adam da son nefeste böyle duruyor. Artık anladı ki sevdiği dünyadan ayrılıyor. Eşten dosttan ayrılıyor. Ne güzel heves etmiş bir araba almış. Daha o arabaya binemeyecek. Cep telefonu yeni marka almış. Daha onu kullanamayacak. Çocuğu yeni olmuş. Daha onu sevemeyecek. Torunu olmuş, sevemeyecek. O mahallelere bir daha gelemeyecek. O eve bir daha giremeyecek. O köylere bir daha çıkamayacak yaylalarına. Bitti o iş.
Onun için kardeşler dünyayı çok sevmeyelim, bağlanmayalım. Seversek ayrılırken çok kefen yırtarız. İnsan sevdiği şeyden çok zor ayrılır. Vallahi ben neyim var neyim yok Allah biliyor. Ama şimdi deseler ki iman selametiyle cennete gelir misin? Çocukları görmeden buradan çıkmak nasip olmasın. İmanımı kurtarayım da öleyim gideyim bu beladan kurtulayım ben. Bu beladır burası. Kalpler fırıldak gibi olmuş. Birden kalbim dönecek, imandan mı çıkacağım belli değil ya. Korkuyorum. Ebu Hureyre korkuyordu. Radıyallahu anh. Ya Rabbi zinadan koru. Ya Rabbi. Dediler ki sen Resulullah'ın sahibisin, en büyük eshabtansın. Sen de mi zinadan korkuyorsun? Dedi âmentü bi muharrifil kulûb. Bu anda kalbimde günah sevgisi yok ama kalpleri çeviren Allah'a iman ettim. Ya döndürürse dedi. Kardeşler, ne oldum deme, ne olacağımıza bakalım. Biz Allah'a yalvarıyoruz. İman selametiyle canımızı al. Ya Rabbel alemin. Yoksa şu makama gelmeden beni öldürme, zengin olmadan ölmeyeyim. Böyle duaya lüzum yok ki. İmanlı öleyim gideyim. Onun için çok seversek ne diyor? Zekat vermemiş, hayır yapmamış, İslam'a hizmet etmemiş, malları yığmış, stok yapmış. Adam ölürken melek ona ne diyor? Sen diyor, mamur ettiğin dünyadan ayrılıyorsun, harap bıraktığın, yıkık viran ettiğin ahirete gidiyorsun. Ahirette bir otun yok, ocağın yok. Nereye gidiyorsun? Dünyada ev lazım. Sıcak lazım, elbise lazım, araba lazım. Yaya nasıl gezeceksin o kadar diye? Hepsi lazım. Ahirette lazım değil mi? Sonsuz hayatta neyle geçineceksin? E bu imanla, bu ameli salihle. O da yok. Mamur ettiğin dünyayı bırakıyorsun, bütün yatırım kaldı. Yıkık, viran bıraktığın ahirete gidiyorsun. Ama Müslüman salih amel sahibi ölürken ne diyor? Sen bakımsız bıraktığın dünyadan çıkıyorsun, donattığın cennetlere gidiyorsun. Köşkler, saraylar hazır. Namaz odur, abdest odur, zikir odur, Kur'an odur, hac odur, ömre odur, İslam'a hizmet odur. Evet. Veltefetis sâku bis-sâk. Artık adam öldü. O hadis çok uzun bir hadis var. Kabirle ilgili, ölümle ilgili iki saat sürer. Şimdi onu anlatamam. Onun da bir sohbet kaseti vardı eski. Avrupa'da yapmıştım onu. Evet. Dizi dize dürerler. Gözleri kapatırlar. Parmak uçlarını kapatırlar. Soğursa ondan sonra bir daha birleşmez. Adam gidiyor. Nereye gidiyor? Şu mezarlığına, bu mezarlığına. Oraya beden gidiyor. Ruh nereye gidiyor? İlâ rabbike yevmeidinil mesâk. Sevkiyat ancak senin Rabbinedir. Ya cennete gidiyor ya cehenneme gidiyor. Felâ saddaka ve lâ sallâ. Tasdik etmedi, iman etmedi, şeriatın ahkamına inanmadı, İslam'ın helalına haramına inanmadı. Namaz da kılmadı. Vay vay vay. İmansızlıktan sonra ne geldi? Namaz geldi. İmansızlıktan sonra ne geldi? Namazsızlık geldi. Tasdik etmedi, namaz da kılmadı.
Velakin kezzebe ve tevella. Ama bazıları da namaz kılar, şerata inanmaz. O da başka. Ali Haydar Efendi Hazretleri gelirdi. Fatih Camisi'ne girerdi. Ali Haydar Efendi Hazretleri İnegöl'de köyü. Ahıska'dan gelmişler, İnegöl'de bir köye yerleşmişler. Akrabaları hep İnegöl'de. Gürcüydü mübarek. Çok Gürcüler zaten şey olur. Mert olur, sert olur. Girdi Fatih Camisi'nin içine, bütün millet secdede. Bastonu vurdu, bağırıyor camide. Dedi ki, alnı secdedeki kafirler, kaldırın kafanızı de. Millet de şaşırdı ya. Meyhaneye gidip söylesene hoca, camide secdedeki adamlara niye böyle diyorsun? E tabi, ondan sonra diyorsun ki faiz haramdır. Bu zamanda değil. Namaz kılıyor, camiden çıkıyor. Helala haram diyor, harama helal. Onun için evvela iman, sonra namaz. Velakin kezzebe ve tevella. Yalanladı, inkar etti, haktan yüz çevirdi, dostlardan ayrıldı, düşmanlara meyletti. Sümme zehebe ilâ ehli yetemetta. Sonra övüne övüne, böbürlene böbürlene çoluk çocuğuna gitti. O müşrikleri anlatıyor. Bugün bir Müslümanla alay ettim. Bir namaz kılanla dalga geçtim. Bir hocaya efendim şöyle yaptım, böyle yaptım. Evlâ leke fe evlâ sümme evlâ leke fe evlâ. Vah sana, yazık sana, şer sana, zarar sana, ateş çok yakın sana. Allah. Gidiyorsun ya. Fezleke, fezleke. Hesap sonu, hesabın neticesini çıkaralım. Eyahsebul insanu en yutrake südâ. Ey gidi insan başıboş bırakılacağını mı sanıyor? Koyunu bile bağlıyorlar. Çoban koyuyorlar. Ben sizi yarattım. Gökleri yerleri sizin için yarattım. Felekleri melekleri size hizmetçi yaptım. Bütün alemleri size müsahhar kıldım. Sizi de kendime kul yaptım. Şimdi sizi boş mu bırakacağım zannediyorsunuz? Peki o zaman işin başından alalım. Elem yekû nutfeten min meniyyin yumnâ. Sen azıcık bir damla su değil miydin? Ananın efendim göğüs kemiklerinden, babanın sulbünden, bel kemiğinden dökülen bir su değil miydin? Atılan bir su değil miydin? Sümme kâne alakaten, anne karnında donuk kana dönmedin mi? Sonra bir çiğnemet olmadın mı? Fekalaka fesevva, Allah sana orada şekil vermedi mi? El ayak göz kulak vermedi mi? Hangi doktor oraya müdahale etti? Kimin oraya eli uzandı? Ama benim meleğimi oraya gönderdim Allah buyuruyor. Çocuk yüz yirmi günlük olduğu zaman Buhari hadisinde geçer. Melek anne rahmine girer. Çünkü melekler bizim gibi hacimli varlıklar değil. Nurani varlıklardır. Buraya şimdi bütün efendim yüz milyonlarca melek buraya sığar. Çünkü onlar bizim gibi kesif varlıklar değil. Kütleleri yok. Yani yer, biz mesela bir adam en azından bir yarım metre kaplıyoruz. Meleklerde öyle bir şey yok.
Anne rahmine girer, sorar. Mevla buyurur, üktüp yaz. Ya Rabbi ne yazayım? Üktüp rizkahu ve ecelehu ve şakıyyun ev sa'id. Ölene kadar kaç lokma yiyecek? Kaç yudum su içecek? Nerede ne zaman ölecek? İmanlı mı ölecek, kafir mi ölecek? Yaz. İşte alın yazısı budur. Ama Allah onu mecbur etmek için yazdırmaz. Senin ne yapacağını önceden bildiği için yazar. Çünkü Allah bizim gibi değil, o bilir. Bilgisinde de yanılmaz. Biz deriz ki bu çocuktan adam olmaz, bir de baktın adam olur. Çünkü bizim düşüncemiz, hesabımız her zaman tutmaz. Ama Mevla hata yapmaz. Peki, feceale minhu zevceyni zekara vel unthâ. Erkekle dişi yaratmadı mı aynı sudan? İstediği suya erkek ol dedi, istediği suya kız ol dedi. Siz dünyaya gelirken dilekçe verdiniz mi? Dünyaya verirken imza attınız mı? Erkek olayım, güzel olayım, şu boylu olayım, şöyle. Bir şeyden haberiniz var mı? Anne babanızın bir şeyden haberi var mı? Müdahale şansı var mı? Yok. Birden baktık kendimizi dünyada bulduk. İşte aynen birden bakacağız, kendimizi ahirette bulacağız. Eğer engelleyebiliyorsak doğmamızı engellerdik. Şimdi engelleyebiliyorsak, biraz daha güçlendik ya, ölümümüzü engelleyelim. Doğmamak elinde değil, ölmemek elinde değil, dirilmemek elinde mi? O da değil. Mecburi istikamet bu. Lokman-ı Hakim oğluna vasiyetlerinde net. Evladım, ölüme inanmıyorsan uyuma bakayım. Baba dururum, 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 ayakta bile dursam, yüzüme su bile serpsem, artık aşırı uykusuzluktan yıkılır giderim de. Dirilmeye inanmıyorsan uyanma bakayım. E baba bu elimde değil ki. Ne kadar uyu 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 uyu, yat gözünü kapa, odayı karart. Birden uyanıyorum. Evladım, uyumamak elinde değil, uyanmamak elinde değil. Anlasana ki sen senin elinde değilsin, sen Rabbinin elindesin. Öyleyse Rabbine itaat et ya. Sarı çizmeli Mehmet Ağa mısın ya? Ee, ye ye ye, namaz yok, abdest yok, faturayı ödememiş oluyorsun. Ondan sonra ahirette ne yapacaksın? Ya hoca efendi şimdi bu kadar namaz kılmayan var, bu kadar dinsiz, imansız var. Bakarım bunlar ne yapıyorsa herhalde ben de bir şekil düşünürüz yani. Mantığa bak ya. Yahu kardeşim, bir deprem oluyor, bir milyon kişi ölüyor, sen oradan bir tane sağ çıkıyorsun. Mesela Haiti'de bir deprem, Haiti mi neresi sonra? Deprem oldu. Efendim, yüz binlerce kişi öldü diyorlar, iki yüz bin kişi. Bir tanesi yirmi beş gün üzerine mi çıktı, on beş gün üzerine mi çıktı? Çıktı dediler ne dedi? Bir gazoz varmış orada, gazoz içe içe yaşamış. Şimdi o dese ki, ya zaten her yer yıkıldı, anam gitti, kardeşim gitti. Efendim değil mi? Bundan sonra yaşamanın ne manası var? Ben de içmeyeyim bu gazozu da ben de öleyim. Dedi mi?
Yani bir kişi sen kurtulayım diye imkanın olsa insan canını kurtarmaya bakıyor. Ahiret işine geldiği zaman da e bu kadar insan cehenneme gidecekse hoca efendi ben de giderim. Bu gavurluktur. Bu sözü söyleyen imansızdır. Böyle bir şey Müslüman söyleyemez. Allah'ın ateşine, azabına inanan ben de girerim ne var diyemez. Girmemek için çalışacağız. Böyle şey olur mu ya? Şimdi eleyse zâlike bi kadirin alâ en yuhyiyel mevtâ. Sizi bir damla sudan yarattım. Bu boya getirdim. İstediğimde öldüreceğim. Damarlarınızı ben çalıştırıyorum. Beyninizden haberiniz yok, ciğerinizden haberiniz yok, böbreğinizden haberiniz yok. Adam kanser olmuş haberi yok. Doktora gidiyor, bakıyor, check-up yaptırıyor, çıkıyor, haberi yok. İki ay sonra ölüyor. O, a, aletler de keşfedemez. Bir yere kadar. Çok belirecek de ondan sonra. Peki, senin miden beni dinler. Elin ayağın beni dinler. İstesen felç ederim. Bak bülbül gibi konuşuyorsun. İstesen lal ederim. Ha yaparsın. Aa böyle yaparsın. Sen niye bana itaat etmiyorsun? Şimdi ben seni dirilteceğim, hesaba çekeceğim diyorum. Bu Allah ölüleri diriltmeye kadir değil midir? Elbette kadirdir. Sübhaneke Allahümme ve la ve teala. Madem ki ölüm var, madem ki ahirete çıkış var, orada da beraber olacağız. İnşallah bir taneniz gelip de benim gırtlağıma sarılıp da hoca niye bize yanlış fetva verdin demeyeceksiniz inşallah. Ben size yanlış bir şey söylemedim. Ama böyle yanlış yanlış İslam'ı değiştiren hareketler, laflar, sözler olursa bunlar ne cevap verecekler? Onun için siz uymayın. Allah rızası için sizi seviyoruz. Bu ehli sünneti beraber muhafaza edelim.